Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim modları kullandığım, indirdiğim uygulamayı göstereceğim arkadaşlar. İsmi Mods On, hatta şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Mods Addon for diye gidiyordu. Hatta bakayım şu şekilde. Ha, evet, bakın arkadaşlar, yukarıda gösteriyor. Mods Addon for Minecraft PE arkadaşlar. Bu uygulamadan modları indiriyorum. Bunu arkadaşlar bir videosunu çekmek istedim. Mesela buradan Maps diyerek arkadaşlar buradan mapleri indirebilirsiniz. Tabii ben de 1.18 olduğu için bütün mapleri indiremiyorum. Ama en aşağılardan bir tane bakabilirim arkadaşlar. Eski sürümlerin olduğu zamanlar. Mesela bakalım bakalım ne var. Rainbow Parkour. Kur diyelim mesela arkadaşlar. Bir reklam girdi. Şu şekilde arkadaşlar açıyor mesela. Şu anda exporting diyor. Mesela burada arkadaşlar bir yükleme yapıyor. Tabi ben şu anda videoda olduğum için biraz geç yapıyor arkadaşlar. Onun için böyle bir şey var. Mesela bunu farklı bir şekilde addon deyip de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kura basmanız lazım. Ondan sonra burada bir yükleme olacak. Tabii ki arkadaşlar bu bir 2 saniye, hatta bilemedim 1 saniyede falan oluyor arkadaşlar. Şu anda neden yapmıyor onu anlamadım. Evet, yaptı sanırım. Bir daha demin bug'a girmiş olabilir arkadaşlar. Şimdi bakın. Direkt tıkladığım anda oldu. Download completed. Open the Minecraft PE Import now. Open game diyorsunuz. Bu şekilde sizi direkt buraya oyuna atıyor arkadaşlar. Bir oyuna girip de göstereceğim arkadaşlar hatta sizin için. Mesela addon diyorsunuz, yine aynı şekilde aynı işlemleri uygulayarak bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün dünya içeri aktarımı başlatıldı dedi direkt. Bu şekilde dünya içeri aktarımı başarıyla sonlandırıldı dedi. Buradan direkt bakın buraya geldi. Tıklıyorum hatta sizin için. Bir oynayacağım. İnşallah güzel oynayabilirim. Klavyemi de taktım şu anda. Direkt size çalıştığını göstermek için arkadaşlar şu anda oyunu açıyorum. Bu arada arkadaşlar parkur videosu da gelebilir arkadaşlar. Bizim ekibi çağırırsam, ayarlarsam arkadaşlar mesela bu parkuru çekebiliriz arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Mesela bakın oyunum açıldı. Klavyemi taktım mı? Bakayım. Klavyeyi taktım mı? Takayım tekrardan arkadaşlar. Neyse klavye gelmedi arkadaşlar. Eski stil telefondan oynayacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Burada güzel de parkur yapıyormuşum, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir tekrardan bir klavyeyi deneyeyim de. Geldi mi klavye? Evet, geldi arkadaşlar. Şimdi klavyeyle oynamamın sebebi daha iyi ayarlarım diye düşünüyorum da. Klavyeyi takmasa mıydım diye şimdi bir düşünmedim değil arkadaşlar. Ben checkpoint aldım mı? Yo, almadım diye hatırlıyorum bu arada. Hadi be, hızlı hızlı gidiyordum. Nedense arkadaşlar bu bug oldu. Bu parkurdan kaynaklı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi şu şekilde mesela atlıyorum. Da bu. Şunu öğrendim arkadaşlar. Ben klavyesiz daha iyi oynuyorum ya. Cidden arkadaşlar klavyesiz daha iyi yaptım daha demin. Onu söyleyeyim. Ama aslında klavyeyle daha kolay olması lazım. Şu an arkadaşlar elimi bir görseniz. Şu anda 3 parmak parkur yapıyorum arkadaşlar. Oo, ama başardık. Hani burada checkpoint yok mu? Ve bam, you win. Bitti mi parkur? Aa, parkur bitirdik arkadaşlar. Neyse, o zaman parkur bittiyse arkadaşlar biz de bu videoyu bitirelim. Öncelikle bir dakika ya, ben arkadaşlar bu kadar parkurun kısa olduğuna inanmıyorum. Bence bir bug oldu gibi. Bir şuradan bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Game Mode 1. Evet, Mojang'in izniyle arkadaşlar Game Mode 1'e geçtik. Bakayım mı? Abi normalde baksanız ne kadar uzun. Gerçi çok da uzun değil de. Ben buradan düştüm. Bu kısımları atlayıp geldim. İlginç arkadaşlar. O zaman biz de arkadaşlar şu şekilde videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu da bu kadardı. Dediğim gibi hatta şu şekilde bir çıkayım arkadaşlar. Size tekrardan bir uygulamayı göstereceğim. MCP Addon diyorum arkadaşlar tekrardan. Bu arada inşallah bu oyun bölümü kötü çıktı arkadaşlar büyük ihtimalle. Şu şekilde arkadaşlar buradan addon deyip de burada şeyleri görebilirsiniz. Ya da hiçbir şeye basmazsınız. Buradan direkt aşağı inebilirsiniz. Texture dersiniz arkadaşlar. Burada texture pack'leri indirebilirsiniz. Veya skin dersiniz arkadaşlar. Burada görünüm, dış görünüşleri görebilirsiniz arkadaşlar. Seed dersiniz. Burada arkadaşlar en güzel seedleri bulabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar. Benim kullandığım uygulama bu şekilde. İçerikleri buradan üretiyorum. Buradan buluyorum arkadaşlar. Neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.